İyi günler Doğa Türk izleyicileri. Bugünkü program konuğumuz mağdur olan bir vatandaşımız. Bunun hakkında bilgiler alacağız. İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Öncelikle sizi tanıyalım ve ondan sonra sizi dinleyelim.
Ben
Buyurun.
Seyit Ahmet İlerisoy. Gölcük Şehitler Mahallesi'nde oturuyorum. Hurda arabamla geçimimi sağlıyordum. Gölcük merkezde, postane önünde arabayla giderken şahıslar bana arkamdan vuruyorlar. Ben o esnada ne olduğunu anlayamadım. Cam, çerçeve her şey karışmış. Sonra ambulansa binerken işte bana bazı şeyler sordular. O esnada kendime geldim. Bacağım kırılmıştı. Alçıya aldılar. Eve götürdüler. Hastanede bile 2 saat zor bıraktılar. O çektiğim sıkıntıyı 3 aydır şu anda ben evimde dahi perişan oldum. Evimde ne huzurum kaldı, ne bir sükunet oldu, hiçbir şeyim kalmadı. Artık son noktaya vardım ki ben nereye gitsem ben derdimi anlatamadım. Anlatamadım.
Yetkililer tarafından size cevap mı verilmedi, yardım mı edilmedi?
Evet. Başvurdum. Böyle böyle dedim. Biz bir şey yapamayız. Ne yapabiliriz ki? Bir nevi yani hafifletiriz.
Peki
Tamam da benim bir sürü sorunlarım var. Bunu anlatamadım.
Seyit Bey, başvurduğunuz yerler nereler? Onlar hakkında da bir söylersek aydınlanmış oluruz.
AK Parti Teşkilat binası. İşte bana dedim bu yönden bana yardımcı olun. Benim bir sorunum var. Daha önce söz verdiler. Benim borçtan dolayısıyla elektrik borcum vardı. Onu denetim serbestlikte ödedim. Belediyeden de çıkmak zorunda kaldım.
Aynı zamanda yeşil kartlısınız galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. Yeşil karttan yararlanıyorum. Daha önce sigorta geçmiştim. O da 1,5 aylık sigorta. Ondan sonra işten çıkmak zorunda kaldım.
Anladım.
Çünkü beni ya cezaevine yatıracaklardı ya da kamuya çalışacaksın dediler.
Yani elektrik borcundan dolayı hapis cezası yeme durumuna geldiniz.
Kanıtlı. Orada kayıtlı. Evet. Velhasılı o durumdan belediyeden çıkmak zorunda kaldım.
4 saat ben askeriyede imza attım geldim. Orada çalıştım, imza attım geldim öğlene kadar. Velhasıl arasında biz borcunu ödedik bir kısmını. İşte sonra gene gelir dediler zaten bana. Öbür borç geldi. Beni velhasıl kaza yaptım. Kaza şahıslar bana vurdu. Gelip de bana halimi sorup da ben ne yapabilirim demiyorlar. Üstelik onları tutuklamıyorlar, geldiler beni tutukladılar. Yılbaşından bir gün önce. Kanıtı asayişte belli. Seyit Ahmet İlerisoy. Buyurun. İstediğiniz gibi araştırabilirsiniz. Beni götürüyorken, evet.
Sana çarpan araç sahibi size vuruyor. Üstüne şu an bir hukuki yaptırım uygulanmıyor.
Yok. Bir de üstelik geziyor.
Hala dışarıda geziyor.
Geziyor. Daha üstelik arabayla tur atıyor. 41 neyse orasını söylemeyeyim. Ben orada adreste belli. Kaza sonucunda belli.
Anladım.
Plakası da belli, şahıs da belli. Onu tutuklamıyorlar. Yılbaşında beni borcumdan dolayısıyla tutukladılar. 3 milyon. Kayınçom yatırdı. Ben kayınçoma karşı rezil oldum. Rencide oluyorum, evimde huzurum kalmadı. Borcunu da işte kardeşim ötüyor, ödedi diye. Ben nereye gitsem bunu kimse, biz ne yapabiliriz dediler. Artık benim yani yapacak bir şeyim kalmadı. Onları tutuklamıyorlar, beni tutukladılar.
Peki Seyit Bey, size vuran araç sahibiyle anlaşma yolunu denediniz mi?
Aracı olarak bir girmeye çalıştılar. Başka alternatif sunmuşlar. Ben market alıvereyim. İşte alışveriş yap vereyim de işte falan hiç gelmesin dedim ben de. Öyle yapacaklarını.
Yani size anlaşma yolunda sadece ev marketinizi ben yapayım, davadan çekilin dediler.
Evet, alışveriş yapayım diye. Şikayetçi olmadı aracılar, arkadaşlarıymış. Ben de hiç bir daha gelmem dedim, aramam dedim.
Yani bir insana çarpıp bir marketle kandırmayı denediler size anladığım kadarıyla.
Evet. Ve şu anda kağıt da cebimde, mahkeme Mart 7'sinde 8'inde öyle olması lazım.
Peki Seyit Bey, bu anlaşma yolunda sizin talebiniz neydi? Ne istediniz?
Ben biraz sen ne verebilirsin diye elimden geleni yaptım ben. Kimse
Ha, oralı bile olmadı.
ilgilenmedi. Ben denetim serbestliğinden yırtarım dedi. Şahısın yaptıkları bu.
Anladım.
Savcı dedim ne karar verirsen ona razıyım dedim. Duruşma saat 7. 3. ayın 7'sinde. 9.30'da.
Mart'ta, evet.
Mart'a kadar ben ne yapacağım? Benim arabam dağıldı, mahvoldu. O ekmek parasını çıkarıyordum ben. Çocuklarıma her gün 3 tane çocuğum var, onlara 2'şer lira para veriyordum. Günlük 6 lira sadece çocukların parası. Ekmek param. Benim evim yani şu yok, bu yok, ekmek yok. Bugün ne yok çay, bugün ne yok.
Önemli bir şeyler. Ben bunları kapatıyordum, alıyordum. Ya bundan sonra nasıl alayım? Almayınca da işte eve bir ekmeği getirirsen, başka bir şey getiremezsen o evde huzurun olmaz. Ben bu hale düştüm.
Yani bir kaza sonucu sizin aile düzeniniz, hayatınız mahvolmuş durumda.
Bittim. Bozuldu. Bir sükunet kalmadı. Huzur kalmadı. Ben söylüyorum, doğruyu söylüyorum. Müslüman yalan söylemez. Asla. Kesinlikle. Ve de Allah şahidimdir ki yani son noktaya geldim. Ben bu duruma kadar hayatımda asla bir televizyona falan çıkmadım. Neden çıkayım? İhtiyacım yoktu. Şükrediyordum. Ben çöpten ekmek paramı çıkarıyordum. Çöpleri geziyordum. Geri dönüşüm kağıt, hurda, plastik. Allah neyi nasip ettiyse. Ben bunları getirip çıkarıyordum. Ve de resmi işte de çalışıyordum. Ve de borçtan dolayısıyla denetim serbestliğe geçtim. Geçmek zorunda kaldım. Belediyede dahi sana kimse yardım etmez dediler. Allah şahidimdir. Doğruyu söylüyorum ben. Çünkü niye? 1,5 ay olmuş, tamam. Bana baştan söylediler. Eğer devlete borcun varsa sigortan başladığından itibaren hemen gelir sana dediler. Öncelikle kim davranırsa, hangi kurum yani. Bu gelir sana. Ama ödemek zorunda kalsın. Ben dedim alın maaşımı alın. Beni mağdur etmeyin. Bu dosya kapanmış. 3 milyon. Ya bunu ödeyeceksin ya denetim serbestliği çalış, devlete ödeyeceksin. Kaç ay sürerse. İşte günlük kaç saat çalışıyor? 4 saat.
Evet.
Ya lira peşin yatıracaksın. O kadar uğraştım. Kimse bana bu parayı yardım etmedi ve de işten çıkmak zorunda kaldım.
Mecbur işten çıktınız bu borçtan dolayı.
Hem 4 saat sabah gittim, çalıştım. Bir sefer de öğleden sonra kendi hurda arabamla o ekmeğimi getirdim evime.
Evet.
Ve sonra ödeyene kadar da arkası geldi bir cezada. Çünkü niye? Durumum baktım o zaman daha beterdi.
Peki Seyit Bey, sizin buradan seslenerek ne istiyorsunuz? Bunu da bir açıklık getirir misiniz acaba?
Yani ben ulaşacağım yere kadar ulaşmaya çalışıyorum. Daha nereye ulaşmam gerekiyor? Yani görmemezlikten geliniyorsa, yani bir Müslüman bitmesi lazımsa bitirsinler. Ama gücü yetmiyorsa Allah'ın yani gücünde hiç kimsenin gücü yetmez. Buna şüphesiz elhamdülillah. Ben onu havale ediyorum. O mutlak bir yere ulaştırılacaktır. Vesile olacaktır. Şüphesiz Rabbim her şeye kadir. O bilendir, görendir. Her şeyden haberdar. Kainatın sahibi. Ben ona güveniyorum. Yani bana ne gereken yapılıyorsa ben onu istiyorum. Cumhurbaşkanlığına kadar ulaşmak istiyorum. Ama benim gücüm yetmeyebilir. Ama elhamdülillah Allah'a havale ediyorum. Ulaşılması gerekiyor.
Bana söz verildi. Mübarek günler Ramazan hürmetine benim evimde o mübarek Ramazan'da verilen sözün yerine gelmesini kamu adına arz ediyorum. Allah için arz ediyorum. Allah'a havale ediyorum. Yani ben bu durumdan dolayısıyla artık düştüm. Çünkü o yapılan sözler şimdi olmadığı için benim evimde huzurum kalmadı. Yarın kiracı ev sahibi gelecek ya çık diyecek. Ya kira parasını veremediniz diyecek. Ben şu anda kira parasını nasıl çıkarayım? Bir de borcum oldu kayınçoya 3 milyon. Beni o 3 milyon işte o ceza.
3000 lira yani. 3000 lira parası. Evet.
Sen cezaevine gitme ben işte Allah razı olsun. Ben onu takdir ederim. Ama o adam kredi kartını çekti, şimdi o adam kendi borcunu ödesin. Benimle uğraşsın. Ben şimdi nasıl ödeyeceğim? Bir de bu var. Bu şahıslar da bana vurdu. Bir sefer de hepten düştüm. Ekmeğimden de oldum. Ben çoluk çocuğa ekmek parasını getiremiyorum. Borç aldım, o da bitiyor. Ben o yarının yani çalıştığım adama abi şu kadar ver, veriyorlar ama. Yarın mal getirmiyorum, bir şey getirmiyorum. Ben sana ne zamana kadar vereyim diyor. Haklılar.
Peki şu an çalışabiliyor musunuz?
Çalışamıyorum. Ufak bir hatada ben de senelerce niye uzattırayım?
Ayağınızdan dolayı.
Ayağımı ancak bükemiyorum. Yan yan geziyorum. Yani bir rahat istediğim şekilde kavrayamıyorum. Ufak bir hatada ben senelerce niye felç olayım, sakat kalayım?
Peki Seyit Bey.
Zaten olmuş olacağı kadar. Ama ihtiyacım çok.
Peki Seyit Bey,
Evde yani huzurum kalmadı. Evde benim o çocukların yanında benim mahcup olduğumu Allah biliyor. Neler yaşadım Allah biliyor. Tutamadım artık kendimi. Yani şu anda bir baba olarak zaten ailemle ayrıyım. Tam birleşeceğim, olacak bir şey derken her şey arkası geliyor. Ben buna gücüm yetmiyor, dayanamıyorum. Ben yalan söylemiyorum. Benim için hiçbir şey anlamı yok. Bir baba olarak ben bunları yaşadıysam, o çoluğun çocuğun yanında ben kayınçolarıma karşı rencide olduysam bittim ben, bittim. Bittim, ben bir şeyim kalmadı. Ben çocuklarımı bırakıp da gitmiyorum. Öleceğimi bilsem gene gitmem. Yani o dayağı yerim, o lafları işitirim. Kahrolurum ama gitmem. Allah benden soracak. O çocuklarımı bırakıp da gitmem. Ben bunu yaşıyorum.
Evet Seyit Bey, biz kameralar aracıyla buradan tüm kamu kuruluşlarına sesleniyoruz. Seyit Bey'in kurulu bir düzeni varken hiç yoktan yere kendisine çarpanların en kısa zamanda cezalarının verilmesini ve Seyit Bey'e en kısa zamanda gerekli yardımların yapılmasını diliyoruz.